Merhaba, bu videomuzda basit yüzde hesaplamaları yapacağız. Normalde 7. sınıf matematik konusunda hani 7. sınıfta bu konu biter fakat 8. sınıfta konu anlatımı olarak öğretilmez. Fakat 8. sınıf matematikte sıkça karşımıza çıkar özellikle sorularda. Hani bir sayısının yüzdesini bularak problemi çözmeye çalışırız. Fakat geçtiğimiz yılın, yani bir önceki yılın konusu olduğu için çok çabuk unutulan bir konu olabiliyor. O yüzden burada kısa bir tekrar yapacağız. Böylece 8 sınıf yeni nesil beceri temelli soruları çok rahatlıkla çözebileceksiniz. İsterseniz gelin öğrenmeye başlayalım. En çok karşılaştığımız durum bir sayının belli bir yüzdesini almak. Normalde yüzde bir kesir konusudur. E, mesela burada 90'ın %30'unu sormuş. Normalde önce bu sayıyı 100'e bölüp ondan sonra burada bize verilen sayıyla çarpacağız. Bunun sırası aslında çok önemli değil. Ya bakın mesela önce şurada 90 ile 30'u çarpıp ondan sonra da 100'e bölerek çok rahatlıkla 90 sayısının %30'unu bulabiliriz. Şurada çarpma olduğu için şuradan bir sıfır, buradan bir sıfır, buradan bir sıfır, buradan bir sıfır götürdüğümüzde 9 kere 3 27 kalır. 80'in %40'ını bulalım. Bu sefer önce 100'e bölüp mesela 80'i 100'e bölüyorum. Şurasını önce 100'e böleceğiz. Ondan sonra 40 ile çarpacağız. Bunu da bu şekilde yapabiliriz. Buradan bu çizgiyi uzattıktan sonra şuradaki çarpı buraya gelir. Yine aynı şekilde sıfırlar gider. 8 kere 4 32. 75'in %24'ü. Şimdi burada hani çok rahatlıkla yüze bölünmez ama sadeleştirme yöntemini kullanacağız. Şurada 24 ile çarpıp sonra şöyle birleştirebiliriz. Yani dediğim gibi sırası önemli değil. Önce 24 ile çarpıp sonra da 100'e bölebilirsiniz. Fakat hani 75 ile 24'ü alt alta çarpıp ondan sonra 100'e bölmeye çalışmayın. Tamamen sadeleştirme yöntemini kullanarak çok basit bir şekilde bir sayının yüzdesini bulabilirsiniz. Mesela bu iki sayı 25'e ortak bölünür. Bunu 25'e böldüğümüzde 3, burasını 25'e böldüğümüzde 4 kalır. 24 ile de 4'ü sadeleştirdiğimizde burada 1 kalır, burada 6 olur. 6 kere 3, 18. Yine bir sayının yüzdesini bulup onu üstüne ekleyeceğiz. Burada fazlası diyor. Önce soruyu şu kadar çözelim ama az öncekinden farklı bir yöntem kullanacağım. Yani bir sayının ilk verildiği zaman kendisi %100'e eşittir. Yani %100'ü 140'a eşit ise bu sayının %10'u 14'e eşittir. Bakın yani şuradaki 100'ü 10'a böldük. Sayıyı da 10'a böldüğünüz zaman şu sonucu elde edersiniz. %10'u 14 ise %1'i de 1,4'e eşittir. Biz de hani burada %20'sini istiyor. Bakın %10'u eğer 14 ise %20'si, yani %10'un iki katı %20'dir. O zaman 14'ün iki katını alacağız. %20'si de 28'e eşittir. Yani ne olacak? Burada fazlası olarak bize sorduğu için 140'ı 28 ile toplayıp buradan 168 sonucunu bulacağız. Yine yukarıdakinin az önce yaptığım aynı yöntemle yapacağım. 120'yi yani sayının %100'ü olarak düşünün. O zaman %10'u 12'dir. Bu kadar. Bize neyi sordu? %40 fazlasını sordu. O zaman şurası mesela %20 olması için 12'yi şöyle 2 ile çarpıp 24 bulacağız. %40'ını soruyor. %20'nin iki katı %40'tır. O zaman 24'ün de iki katını ele alacağız. 48. Yani %40 fazlası diyor. 120'yi %40'ı 48 demiştik. Bunu da %40 ile topladığım zaman sonuç yine 168 oldu. 200'ün %25 eksiği. Önce soruyu şuraya kadar yapalım. Bakın sayının kendisi %100 olarak başlıyoruz. 200'e eşit. Sayının %10'u 20'ye eşit. Sayının %1'i de 2'ye eşit olur. Yani burada belki %7'sini sorarsa hani 2 7 ile çarpıp 14 bulacağız ama biz de burada 25'i %25'ini istemiş. O yüzden şöyle yapacağız. Ha, bu arada şu %5'i de bulayım. Bakın %1'i 2 ya. %5'i de 2'yi 5 ile çarpacaksınız. 10 bulacaksınız. Şimdi sayının %25'i dediği için %10, %10 da %20 yapar. Yani 20 artı 20. Bakın %10 artı %10. Bir de %5 lazım bize. %25'e tamamlamak için %5'i de 10 bulduk. O zaman şurası da %5 diyoruz. Bakın şurası dikdörtgen için aldığım kısım %25 yaptı. 20, 20, 10 daha 50 yaptı. Tabii eksi diyor. 200'ün %25 eksiği çıkardığımız zaman 150 buluruz. Yani bu arada %25 demek aynı zamanda çeyreği demektir. Bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.